Bugün PTT Anonim Şirketimizin, teşkilatımızın 174. kuruluş yıl dönümü.
PTT'nin 174.
Kutlamaları çerçevesinde sabah
kuruluş yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Televizyonumuza açıklama yapan PTT Edirne Başmüdürü Mustafa Nalbant, PTT'nin çağdaş posta idarelerinin gelişmişlik düzeyini yakalamak amacıyla mevcut hizmetlerini daha etkin, verimli ve kaliteli sunmaya ve değişen şartlara göre hizmet çeşitliliğini arttırarak vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi.
Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı tüm personelimizle beraber gerçekleştirdik. Bundan sonra ilimiz valisi Sayın Sabah 8.30'da Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı tüm personelimizle beraber gerçekleştirdik. Kurumumuz 174 yıldır 23 Ekim 1980 yılından 2014 yılına kadar 174 yıllık bir geçmişe sahip olup çağın gerektirdiği hizmetleri verebilmek için her türlü şartlarda vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çalışmaları ilk günkü heyecanıyla devam etmektedir.
Yurt genelinde PTT Matiklerin 7 gün 24 saat hizmet verdiğini belirten Nalbant, Edirne'de merkezde 4 adet, ilçelerde de birer adet PTT makinelerinin hizmet verdiğini kaydetti.
Yine bu çalışmaları kapsamında Genel Müdürlüğümüzce yurt genelinde tüm PTT müdürlüklerimizde 7 gün 24 saat hizmet verecek
PTT Matiklerden PTT kartlar ile her türlü işlemin yapıldığını belirten Başmüdür Nalbant, emekli maaşı alan SSK, Bağkur ve emekli sandığı emeklileri ile 2022 sayılı kanuna göre aylık alanların maaşlarının ödenmesine başlandığını söyledi.
PTT-matiklerin hizmete verilmiş. Bu çerçevede Baş Müdürlüğümüz de Edirne Merkez Müdürlüğü'ne ait 4 adet olmak üzere tüm ilçe PTT merkezlerinde birer adet PTT-matik kurularak hizmete verilmiştir.
Nalbant ayrıca PTT kartlar ile diğer bankaların yurt içi ve yurt dışı ATM işlemlerinin de yapıldığını ifade etti.
Bunun amacı müşterilerimizin 7 gün 24 saat hizmet almaları. Yine bu çalışmalara kapsamında Genel Müdürlüğümüzce yurt genelinde tüm PTT müdürlüklerimizde 7 gün 24 saat hizmet verecek PTT-matiklerin hizmete verilmiş. Bu çerçevede Baş Müdürlüğümüz de Edirne Merkez Müdürlüğü'ne ait 4 adet olmak üzere tüm ilçe PTT merkezlerinde birer adet PTT-matik kurularak hizmete verilmiştir. Bunun amacı müşterilerimizin 7 gün 24 saat hizmet almaları ve kuyrukta beklememelerini sağlamaktır. Merkezlerimizde hizmet verilen PTT-matiklerin yeniden düzenlenerek PTT kartlar ile para çekme, havale, fatura ödemesi gibi her türlü otomasyon hizmetlerinin esas işlemler yapılmakla birlikte kuruluşumuzdan emekli maaşı alan SSK, Bağkur ve emekli sandığı emekleriyle özellikle sosyal 2022 sayılı kanuna göre aylık alanların maaş aylıklarının ödemeleri de başlanmıştır. Ayrıca PTT-matikler ile alışveriş yapılabildiği gibi diğer bankaların yurt içi ve yurt dışı ATM işlemleri de yapılabilmektedir.
Genel Müdürlüğümüzün hedefleri doğrultusunda uluslararası standartlara uygun çağdaş ve teknolojik imkanlar kullanılarak saygınlık ve güvenilirliğin bilincinde sunulan bu hizmetlerimizde müşteri memnuniyeti kuruluşumuz için çok önemli görülmektedir. Her alanda atılım içinde olan değişen şartlar ve müşteri beklentileri doğrultusunda kendini yenileyen ve kaliteli hizmet sunan kuruluşumuzun her daim aynı ilke ve anlayışla halkımızın güvenine layık olarak hizmet verme gayreti içinde olacaktır. Kurulduğu günden bu yana tek ideal ülkesine ve milletine daha hizmet vermek olan kuruluşumuzun 174. Kuruluş yıl dönümünü kutluyor olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.